Obezite cerrahisi sonrası saç dökülmesi sık karşılaşılan sorunlardan birisidir. Olabilir. Saç dökülmesinin sebebi çeşitli vitamin eksiklikleri, mineral eksiklikleri olabilir. Özellikle biotin eksikliğinde saç dökülmesi sık rastlanan bir sorundur. Biotin bu durumda alınması gereken günde yaklaşık 500 mikrogram ile 1000 mikrogram arası biotin önermekteyiz. Bunun yanında çinko, bakır, selenyum ve krom eksikliklerinde, demir eksikliği anemisinde de saç dökülmesi olabilir. Özellikle demir ölçülebilen bir mineraldir. Eksikliği fark edilebilir. Ancak diğer krom, selenyum gibi minerallerin ölçülebilmesi ancak üst düzey laboratuvarlarda mümkün olabilir ve pahalı olabileceği için bunları ampirik olarak yerine koymak uygun olacaktır. Dışarıdan alınması, yani krom, selenyum ve magnezyum içeren, çinko içeren mineral preparatların alınmasını önermekteyiz.